Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Mayıs iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturdum. Banko maç, iddaa tahminleri, yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimseye kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü gününe attım, silmedim, kaldırmadım. Önceki videoları izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Kimseye buradan baskı yapıp zorlamayacağım. Kararı araştırıp sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaşım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat sıfır sekiz otuzda Avustralya South Ligi'nde Adelaide Comets'te West Torrens karşı karşıya geliyor. Adelaide Comets on bir karşılaşmada altı galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, on gol yedi, yirmi bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Croydon Kings'te oynadı ve iki sıfır skorla Croydon Kings'i mağlup etti. Goller açısından Adelaide Comets'in son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. West Torrens ise on bir karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik, altı mağlubiyet aldı. on iki gol attı, yirmi gol yedi, dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Adelaide U yirmi bir ile oynadı ve iki birlik skorla kazanmayı bildi. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı. Saat sıfır sekiz otuzda South Australian Ligi'nde oynanacak olan Adelaide Comets West Torrens karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on otuzda N P L Victoria Avustralya'da Port Melbourne Sharks'ta Hume City karşı karşıya geliyor. Sharks on dört karşılaşmada sekiz galibiyet, dört beraber, iki mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, on iki gol yedi, yirmi sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında Sharks üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Albans'ı bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı Sharks.
Hume City ise on dört karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. on yedi gol attı, otuz bir gol yedi, dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Magic'i üç sıfır skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Hume City. Saat on otuzda Avustralya N P L Victoria Ligi'nde oynanacak olan Sharks Hume City karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatine sakat ve cezalara bakınız. Saat on ikide Avustralya N P L Queensland'da Lions'la Capalaba karşı karşıya geliyor. Lions dokuz karşılaşmada yedi galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. otuz üç gol attı, on sekiz gol yedi, yirmi iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Olimpik'i üç birlik skorla mağlup etmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı Lions. Capalaba ise on karşılaşmada üç beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. on üç gol attı, otuz yedi gol yedi, üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Peninsula'ya yedi üçlük skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının tamamını iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat on ikide Avustralya N P L Queensland Ligi'nde oynanacak olan Lions Capalaba karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi ikide Mısır Premier Ligi'nde Zamalek'le İsmaili karşı karşıya geliyor. Zamalek on dokuz karşılaşmada on üç galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı. otuz iki gol attı, on dokuz gol yedi, kırk bir puan topladı. Son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde El Gahiş'le oynadı ve bir sıfırlık skorla El Gahiş'e kendi evinde mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. El İsmail ise on dokuz karşılaşmada dört galibiyet, altı beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. on altı gol attı, yirmi dört gol yedi, on sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde National Bank'la oynadı ve iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasını üç tanesi iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat yirmi ikide Mısır Premier Lig'de oynanacak olan Zamalek El İsmaili karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat yirmi ikide Liverpool'la Real Madrid karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna baktığında Liverpool kendi evinde Wolves'u üç birlik skorla yenmişti. İlk yarısı sıfır sıfır biten Tottenham karşılaşmasını bir birlik skorla beraberlikle tamamlamış. Deplasmanda ise ilk yarısı sıfır sıfır biten Chelsea karşılaşması golsüz sıfır sıfır sonuçlanmıştı. İlk yarısı bir bir biten Aston Villa karşılaşmasını iki bir ve ilk yarı iki sıfır mağlup kapattı Villarreal karşılaşmasını üç ikilik galibiyetle deplasmanda kazanmasını bilmişti Liverpool. Real Madrid ise kendi evinde ilk yarısı sıfır sıfır biten Betis karşılaşmasını golsüz beraberlik sıfır sıfır tamamlamıştı.
Levante'yi altı sıfır, Manchester City ise iki birlik skorla yenmişti. Deplasmanda ise iki yarısı bir bir biten Cadiz karşılaşması bir bir, ikinci yarıda gol olmamıştı. bir birlik beraberlikle sonuçlanmıştı ve ilk yarıyı bir sıfır mağlup kapattı. Deplasman Atletico Madrid karşılaşmasını da La Liga'da Real Madrid bir sıfırlık mağlubiyetle tamamlamıştı. Saat yirmi ikide Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan Liverpool Real Madrid karşılaşması ilgili tahminim maç sonu dört altı. Maç saatine sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri, üst alt kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadım. Tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz, iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama, banko, kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.